Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala'ya hamdü senadan ve Resulüne ve dahi aline ve ashabına salatu selamdan sonra malum ola ki harf-i med üçtür. Vav, ya, elif. Ama vav ne zaman harf-i med olur? Vav sakin olsa, ma kabli mazmum olsa ol zaman harf-i med olur. Ama ya ne zaman harf-i med olur? Ya sakin olsa, ma kabli meksur olsa ol zaman harf-i med olur. Ama elif ise daima sakin olup ma kabli meftuh olmakla cemi zamanda harf-i med olur. Ü, ti, na gibi. Ve dahi sebeb med ikidir. Hemze, sükün. Ama hemze harekesi olan elife denir. Ama sükün demek yani harekesi olmayan harf demektir.